Sevgili YouTube'a da böyle ıslak ıslak, tahrikli tahrikli selam vererekten e, merhaba diyoruz. Neden ıslahız, neden tahrikliyiz? Çünkü Shakatu bir gece için e, ömürlük doktor maaşı teklif etti bize. Ben gurursuz bir erkeğim abi. E, bir kadın vücuduna sahip olunca da bir gurursuz erkek olarak para için kendimi ben satmayı tercih ettim bu roleplay dünyasında. Shakatu bize evinin kapılarını açtı. E, evini soyup soğana çevireceğiz. Bakalım ne çıkacak. Burada işte yıldızların çantası görevini tamamladıktan sonra Kara Ruh ile konuş demiş. O görev ise yıldızların çantası. Önerilen değildi ama şu an hatırlayamadım ya. Yıldızların çantası. Yıl Heh, yıldızların çantası. Şimdiki görevimiz Shakatu'nun hazine avı. Bunda ise amaç Shakatu'nun villasına geliyorsunuz. O da önerilen görevlerden bilmeyenler için tıkladığınızda e, gelirsiniz zaten. Abi diyor ki evi soyup soğana çevir. Islak ıslak gel diyor ama. Ben başta bunun videosunu çekmeyecektim de hani basit bir görev diye biliyordum. dokuz parça resim bulacağız. Bunları birleştireceğiz zannediyordum. Abi bir baktım. Hayır. Her şeyi soyup soğana çeviriyorsun. Ben dedim ki hemen dur. İki mal çaldım dur. Bunu yayında e, soyacağız. Mesela şuradan başlayalım. Ben bu odayı soydum galiba. Ben bu odadan başladım ama sizin için tekrar tıklamış olayım. Ya karataş marataş çıkıyor. Bir şeyler çıkıyor. Shakatu'yu merak edenler okumalı da yapabilir. Önce alt katı soyacağız abi. Ne mal çıkarsa. Ekmek ne çıkarsa. üç yüz M geldi diyor arkadaş. Oh. Bunlar gereksiz. Bu arka çıkış mı? Yok, biz çıkmayacağız abi. Biz soyacağız. Bak buradan kesin bir şey çıkar. Aha! Heh, resim çıktı. Görev itemi bu. Bu filin sağ üst kulağına benziyor. Burası Consomatris Paradise arkadaşlar. Sorun yok. Önce alt katı bitirelim. Üst katı öyle çıkarız. Abim bak ben burayı soyacağım. Sen bana... Aha! Bir sandık. Kesin bir şey çıkar. Çıkmadı lan. Sandık boş. Shakatu abimin sandığı boş abi. Ee, bana hırsızlık vaat edildi. Ben bedenimi bunun için mi sattım lan? Şöyle vazo mazo soyalım. Bir şey yemek soyalım. Allah Allah. Heh, bir şeyler buluyoruz. Ya hep fil parçası çıkıyor. Abi değerli tablo çalıyoruz şu anda. Beni tatmin etmiyor. Bana sıcak para lazım. Ben bedenimi ortaya koymuşum. kırk yılın başı bir kadın bedenine sahip oldum. Aa, bak bak bu görev falan değil daha. Soydum şu an. Altın anahtar verdi. Şimdi gümüş anahtar bir şeyler verdi. Külçe mülçe veriyor. Soymaya devam. Burası Shakatu Paradise abi. Osmanlı mutfağı o kadar inceymiş ki gelen insanlar alsın diye birer altın külçe koyarlarmış. Aç insanlar yemek yedikten sonra bu altın külçeyle paraya para demez, ortalığın Oh, soyuyorum soyuyorum. Tamam, bunu da soyduk. Abi Osmanlı inceliği işte, fark. Ya buralara N P C koymuşlar. N P C olan yeri rahat soyamıyoruz. Aha. Bu ne, resim parçası. Bu başına benziyor filin, bakayım. Ya da tam ortasıdır, bilmiyorum. Bakacağız. Götüne de benziyor. Bu filin neresi acaba? Bu filin neresi acaba? Göreceğiz. Bir tane fil tablosu yapmaya çalışıyoruz. Oo, Cep Bank merhaba. Kardo sezonda Ranger oynanır mı? Ben Ranger'ı aşırı seviyorum. Bence oynanır. Uyanışıyla milleti çok kanser edersin. Aktarımıyla da bir şeyler yaparsın. Ama çok meta sınıfı değil bak, onu söyleyeyim. Merak ediyorsan oyna ama sezonun amacı o ya. Allah için yani oturup istemediğin gibi maymun olacağına, e, yani goril olacağına, bir şey olacağına sevdiğin sınıfı oyna abi. Sonra Cep Bank gibi al sana iki nokta yedi T L dedi. Ben de ona au diyorum, teşekkürler. Biz bugün paranın köpeğiyiz. Bugün paranın köpeğiyiz. Cep Bank. Cep Bank, Cep Bank. Sayın iyi kasabı tanır mısın Cep Bank? Sana böyle alakasız bir soru sorayım. Ee, bura tamam. Şu odaya girmedik. Aha, bundan bir şey çıkmazsa ben bir şey bilmiyorum. Aha çıktı. Külçe çıktı direkt. Osmanlı o kadar inceymiş ki hayat kadınlarının e, evden çıkarken at arabası parası bırakmak için birer altın külçe bırakırlarmış. Can alıcı soruyu soruyorum Hüseyin. Nova mı Valkyrie mi? Wow. Çok zor bir soru. Çok çok zor bir soru. Ee, ben cevap veremem doğrudan öncelikle. Yani öyle hemen bu budur, bu, bu değildir diyemem. Ya bir fil yapacağız bu arada şöyle. Abi cidden ya çok sevdiğim tarzları da benzeyen iki kadın. Ama bana eğer çok bir yaşanmışlığımız yoksa, bak yaşanmışlık varsa, böyle farklı fantaziler, hikayelerimiz varsa konu değişir. Ama genel olarak birine baktığımda biri Calpheon'un e, prensesi, öbürü Valkyrie, yani o prensesin özel koruması gibi kalacak yani. Biraz kutsal mutsal ama ne yapalım. Yani Nova bir tık daha iyi gibi. Bir ömür daha heyecanlı ve o, olaylı geçer gibi. Yoksa ikisi de baş tacım, ikisi de benim bebeğim. Yani hiçbir şey diyemem. Aa, şey Süleymaniye. Abi Osmanlı o kadar inceymiş ki. Black Desert bak. Kaç yüzyıl sonra gelecek Black Desert Online için tablo yaptırmış. Çok teşekkürler.
No, it's not. Hayat kadınlarından çok yoruluyor deyip hayat erkekleri tutarlarmış. <laughs> Ne? <laughs> No, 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 no. Olabilir. Os- hani tarihte vardır. Osmanlı'da da illa olmuştur ya. İlla hayat erkeği olmuştur bu arada. Soymadığımız bir nokta kaldı. Her zaman her şeyden bir tane bir yerde illa olmuştur. <laughs> Genel olarak. Ee, bir parça almadık abiler. Bilen varsa filimizin sol ayağını bulamadık. Filimizin sol ayağı kesin benim dızlama yeteneklerim körermiş. Yani dızlamadığım bir nokta var. Ya da şu abimiz ablamız yüzünden kaçırdığım bir nokta var. Mesela demin gördük. Nerede lan o? Heh. Buldum. Vallahi buldum abi. Ne dızlama yeteneğim körermez. Aa, filin hortumu. Filin hortumu nerenize şey yaparsanız. Arkadaşlar şöyle bir fil yapıyorsunuz. Az çok hani bu videoyu görmeseniz de bir fil yapacağınızı söyleyeyim, tatlı bir fil. Ha, ben hiçbir videodan bakmamıştım tam şekline de, yani minik bir fildi işte. Şu sağ kulağıydı belli, bu sol kulağı. Ee, gittim yani şunu orta mı üst mü tam bilemedim. Gittikçe şekillendi. Nah buna basıyorsunuz. Allah diyorsunuz, bir küçük fil resmi oluyor. Ve böylece görevimizde ilerleyebilmekteyiz. Bunu kara ruha gösteriyormuşuz. Selam sarışın, merhabalar. Saati üç yüz T L canım. Bakıcıysan hiç bakma. Seri ücret. Evet, beyaz minyatür filimiz, filimizi beğendi, flütümüzü. Shakatu şifre. Ee, bir şeyler dedi bakalım. Ay, bu görevin devamı mı varmış? Shakatu'nun resmine yazılmış şifreyi çöz ve bunu e, buraya götüreceğiz. Hemen götürelim. Shakatu'nun resmine e, yazılmış bir şifre varmış abi. Hemen çözüyorum. Tüt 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 tüt. E, bunu bilen varsa söylesin. Hiç çözmeyelim. Saçma bir şey çıkacak gibi. yüz kere çiğniyor. Bir daha tatlı ekşi olur. He, tamam, dur dur. Fil rahna sirkenin ekşi e, tadı ve sebzenin çıtır çıtır damakta kalan tadını uzun süre hissetmek için yaklaşık yüz kere çiğniyor. Biraz daha tatlı ekşi olursa yaklaşık elli kere. yüz elli. elli yulaf yemeği veriyorduk değil mi? Salamura sebze mi? Herkes de ayrı bir şey diyor kardeşim. Biri de yüz diyor. Oo, bu iş karışır. Benim niye Valencia'da salamura sebzem var?
Abi ben bugün için tutmuşum bunu ha. Bin tane alayım, ne olacak? Cebimizden mi veriyoruz fil kardeşimize? Abi ben yıllardır bu görevi bekliyormuşum ha. İnanır mısınız? Yani o zamanlar Hardbull klanı falan aktifti, şeydi. Lan Patricio'ya geldik sandım. Bu file nasıl çıkıyoruz lan? O fil oraya nasıl çıkmış lan? <laughs> La. Abi bizim evde fil, çatıya fil çıkmış. Ya senin yine kafan mı güzel? Abi yok vallahi fil. Kardeşim zaten iki yıldır depoda salamura sebze tutuyorsun. Yok o fil gelecek bir gün abi falan. Senin kafan güzel mi? Yok abi vallahi. Ah, düşeceğim sandım. Al lan. Ye. Şu an böyle fil taklidi yaptım. Tatlı ekşi. Seversin. Fil kardeş, peki sen eriğini tuzlu yarak mı yersin, tuzlamayarak mı yersin? Vaa, tuzlu yarak yermiş. Ağzının tadını biliyor bu fil. Şakatu'ya gidiyoruz. Şakatu'ya gidip diyoruz ki bu fil ağzının tadını biliyor. Hadi bakalım. Fil nereye çıkmış? Alo, itfaiye mi? Filim çatıya çıktı. Vu vu vu. Öncelikle bir filiniz mi var? O çatıya mı çıktı? <laughs> Oy, kayanın dibine çık filin oldu. Ha, eyvallah. Tatlı ekşi, salamura tatlı ekşi. Şu tatlı file yapmayın <laughs> bari şunu. Abi senin file tuzlu yarak yedirdik. <laughs> Şimdi şakatuya gidip öyle dersek ne olacak? Hadi bakalım. Selamun aleyküm. Şükran şükran. Bismillah. Elhamdülillah. Bak bak Katarlı abim. Katar abi. Şükran şükran. Bismillah. İnşallah. Maşallah. Subhanallah. Elhamdülillah. Ee, abi senin file tuzlu yarak yedirdik abi. <laughs> Sorun olmaz inşallah. Eyvah eyvah. Şükran şükran. O tuzlu yarak çok sever şükran. Abi Allah abi Allah razı olsun. İki tane genişletme <laughs> kuponu verdi bize. <laughs> Filine tuzlu yarak yedirdiğimiz için bize iki adet genişletme kup aile genişletme kuponu verdi arkadaşlar. Seri kullan dedi bunu. <laughs> Hemen kullandık. Shakatu abim sayesinde ailem <laughs> aile genişledi. Vallahi genişledik, ferahladık, çok güzel oldu. <laughs> Shakatu abimin filine siz de kesinlikle bu sezon tuzlu yarak yedirin. Yani siz de kesinlikle e, şey olun, genişleyin abi, ben öneriyorum. Ben <laughs> yaptırdım, çok mutluyum. He, daha bitmemiş. Şakatu'nun mesajı. Abi vallahi biz <laughs> yıllardır genişliyoruz.
Çok tehlikeli. Eyvallah abi. Tercih mi yapıyorduk lan? Bir şey imzaladım ama. Hadi bakalım. Geyiklere güven olur lan. Geyiğin ne suçu olabilir? Depocuya gidiyoruz. Ee, o yaz tem bir yerde bir tema değiştirme var. Onu nereden yapıyoruz ben hatırlamıyorum. Arkadaşlar söylerse güzel olur. Arkadaş şeyi sormuş da bu mavili mavili yaz temalı nasıl yaptın abi? Pay to win mi yaptın? Abi sen yükleme mi yaptın dediler. Ee, dedim o vo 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 sen B D O'ya pay to win'ci bir oyun mu diyorsun kardeşim dedim. He, B D O Mobil'i unuttum lan, A F K grind yapmış eyvallah. Ben buradan B D O Mobil'e selam gönderiyorum. Bir yandan telefonum şarjda onu oynuyorum. Abi multi hizmet. Geçen üç oyun birden oynuyordum. Pokemon Go, B D O Mobil, B D O bir arada oynuyordum. Yani böyle çok karışık. Hoş geldiniz. Burası dünyanın en geniş yeri. Teşekkürler. Arigato gozaimasu. Yoroshiku onegaishimasu. Ya bitsin artık da. Kesin ben yanlış bir görevler aldım ha. Bu çok uzadı. Yo. Abi. Ne on G külçe ver. Ya oha ya. Abi adamdan külçe alıp adama vereceğim. Şu an çok kötü hissettim. Al. <laughs> Ekmeğimizin peşindeyiz. Orospu seni. Şu an çok tilt oldum. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Arigato gozaimasu, yoroshiku onegaishimasu. Bu görevin sonunda bir sürpriz oluyor muydu? Esprilerime cevap vermiyorsun. Aa. Evet kaçırdım. Genişletici iki bin, yükleyici iki bin yazmışsın. Şimdi ne cevap vereyim? Ben zaten burada çıtayı iyice düşürmüşüm. Ben burada zaten çıtanın anasını şey yapmışım. Bir de senin iki binli esprilerine cevap verirsek çöker burası. Burayı burayı tutamayız. Çok tehlikeli bir yer olur. Telefondan niye oynuyorsun? Direkt emülatörden, P C'den oynasana. Yayındayız. Bilgisayar patlasın mı? Bilgisayar çöksün mü? Hem B D O mobil, hem yayın, hem yüksek kalitede B D O. Abi siz atım niye gelmiyor lan? Geçen Bino Game Donat ona baktım bir lira atıyormuşsun Cep Bank. En az üç lira atmalısın. Bağış gelmiyor dedim, bir bir atıyormuşsun. En az üç o. <laughs> Binek çok uzakta. He? Şeyimiz bitti. Hemen yenisini açalım. He, bunu mu atmalıyız? Bunu atalım. Ee, evet. Aa, direkt attı. Eskiden beşinci şifreni gir derdi. Çok şaşırdım.
Ben de öyle ya. B D O tek başına kesmiyor artık. Dediğim gibi Conan Exiles da iyi indirimde ya. Belki yayında da oynarız. Lan lan karakterimi mobilde beceriyorlarmış. Şerefsizler. Yanlışlıkla otoya bırakmamışım. Hemen hemen. Ayıp ayıp. Ben burada yayın yapıyorum lan. Ey B D O mobil canavarları. Siz kimsiniz? Alın otoya aldım şimdi siz düşünün. Bu Shakatu'nun görevlerinde ekstra bir şey yoksa YouTube'a veda edelim ya. Mesafe çok uzunmuş. YouTube buradaki koşmayı mı dinleyecek? YouTube dinlesin. Ne olacak? Selamlar. Hi. Merhabalar. Merhabalar. Köle bayılttım. Dört tane eve götürdüm. Yerlerini yapmamıştım. Bir helaya gidem dedim. Geldim, ayaklanmışlar, beni dövüyorlar. He he. Oyunda. Yav diyorum, millette ne fetiş var diyorum. Vay be dedim. Adam köle yapmış. iki çişe gitmiş, onlar ayaklanmış. Bir yandan yayın izliyor. Bir elinde şarabı, bir elinde kırbacı, bir elinde mouse'u. Vay be dedim. Ne hayatlar var be dedim. Biz de on liraya dondurma yiyoruz diye ekonomiyi şahlandırdık sanıyoruz dedim. Bir an cidden yani ya ben yanlış okudum diyorum ya çok böyle farklı bir arkadaş diyorum. Adı da Behlül'müş zaten. Olabilir. Sezon karakteri olarak Striker açtım. Merhaba. Muz ister misin? Çok pişmanım. O zaman muzumu geri alıyorum. Ama o kadar görev tekrar yapılmaz diye ağlaya ağlaya Striker kasıyorum. Sorun değil. Sen de insanların sana muz uzatmasından sıkıldın mı? Sen de hayatını bir gorilin sırtına bakarak geçirmekten sıkıldın mı? Bir meta köpeği olarak au demekten sıkıldın mı? Hiç sorun değil. İşte bunun için Fugar'ın zaman sayacı var. Birazcık şey. Neyse bir animeden şey yaptım. Fugar'ın zaman sayacı ile sen de meta köpeği olmaktan kurtulabilir. Sevdiğin sınıfı gönlünce oynayabilirsin. Ya da benim gibi salakça işte Ranger Manger açtıysan meta köpeği olmak için de kullanabilirsin. Dişi olmazsa oynayamıyorum öyle abi. O sayacı şu an kullanmayın. Saçma çalışıyor. Ne kadar saçma çalışabilir? Ne kadar saçma çalışabilir? Paylançoya mı dönüşüyorsun? Hayır, ne kadar saçma çalışabilir? Saçma çalışıyor ne? Bu kadar mı fark eder? Resmen gençleştim. <laughs> Corsair'i değiştireceğim. He, cadı... Ya bence cadı oyna. Ama büyücü daha güçlü. Bence cadı oyna. Ama büyücü güçlü. Bence cadı oyna. Ama büyücü daha güçlü. Cadının memesi var. Cadı bir kız. Cadı güzel. Ben de cadı oynadım. Karakterlerimde büyücü bile yok. Büyücüden o kadar tiksiniyorum. Bak yani her karakter var. Büyücü yok. Bir de Berserk yok. Ee, sen bilirsin. Sen bilirsin. Sen bilirsin. Ama büyücü açarsan Oh. Kesin cep banktır bakalım. Aynen.
Eskiden bir lira bildirimi vardı, artistlik yapma.
Hayda. <laughs> Zam geldi zam. Dondurma on lira. <laughs> Sen de on liraya dondurma yiyorsun. bir liralık bağış, üç liralık bağışa pahalı diyorsun. Ekonomi kötü diyorsun kardeşim. Şimdi o dondurmanı ağzına sok ve bağışını yap. Takip için teşekkürler elmalı kurabiyem. Mugen. Sage nasıl? Güçlü mü P V P'de? Bence değil. Teşekkürler. <laughs> Büyük savaşlarda biraz daha iyi. bir ve birde o kadar hoşuma gitmedi. Ama main'i Sage olan birine sorsan daha iyi. Yani ben öyle az oynadım. Biraz izledim. O kadar yani uzmanım olduğum bir sınıf değil. Bireysel yorumum olarak çok kaba bir erkek tiplemesi zaten. Skill şeyi falan yapamamışlar. O kadar havalı kozmik sınıfı heba etmişler. Olmamış. O sayacı kullanırsam itemler kalıyor mu? Yoksa onlar da diğer karakterlere göre mi değişiyor? Ee, her şeyin değişiyor diye biliyorum. Galiba, bilmiyorum. Şu an şüphelendim. Bilmiyorum. Bilen biri cevaplasın. Ben yanlış yönlendirmek istemiyorum. Ben B D O mobil oynayan bir adamım bir yandan. Ben B D O'nun köpeği olmuşum. Evet, Yunan mitinden gelmesi biraz cazip geliyor. Ama onu da tam yapamamışlar. Hani bir ara bir derede kalmış abim. Biraz Anadolu Yunan. <laughs> Anadolu Yunan'ı gibi. Böyle Yunanistan'ın kötü zamanlarından kalma gibi. Abim bak, senin için videoyu on dakika uzattım. İnşallah faydalı bir şey verirsin. Paranın satın alamadığını o aşkı satın alamazsın. Ama kiralayabilirsin diyor abimiz bize. Abim, <laughs> abim ne diyorsun abicim? Şimdi bana <laughs> külçe ver bakalım. Genç kız. <laughs> Abi kendine gel abi. Bak. Amca. <laughs> Hayda. Devenin kum saati. <laughs> Abi ben korkuyorum ya. B D O çok tehlikeli bir oyun arkadaşlar. Evet, bir görevimiz daha varmış. Bakalım bu bizi kime götürecek? Bakalım bu bizi hangi diyarlara götürecek? Oo, geri Şakatu'ya gidiyoruz. Ee, devenin hediyesini vereceğiz abi. Yok, YouTube'u ben daha fazla acı çektirmeyeceğim. Ödülü neymiş bunun? Abi bunun ödülünde de biraz aile ağırlık limiti alıyormuşuz. Artık alabildiğiniz ağırlık da genişlettiler bizi. Ee, file tuzlu yarak yedirdiğimiz için. Ee, şimdi de ağırlık limitimizi arttırıyorlar sağ olsunlar arkadan. Ee, böyle.
Deve abiye dikkat edin. Yok aşkı satın alamazsın ama kiralayabilirsin. Bir geceliğine on gram külçe bebeğim falan. Tehlikeli bir abimiz. E, dikkat etmenizi öneriyorum. Biz salamura sebzeyi yıllardır bekletiyorduk. File yedirdik. Tuzlayarak yedirdik salamura sebzeyi. Ee, siz de tuzlayarak mı tuzlamayarak mı tercih ediyorsanız e, yapabilirsiniz. Bu böyle iğrençli bir yayındı. E, araya da yol muhabbeti kattım. Bu sonu göremeyeceksiniz. Yani o hayat. Canlı yayın avantajı olsun o da. Sevgili YouTube'a ben veda ediyorum. Hem Cep Bank'ın bağışını da duymuş oldunuz. Bakın millet bağış maaş atıyor. Wow. Hadi kendinize iyi bakın. Ve biz Corsair'in detaylı değerlendirmesini yapacağız şimdi. Haftalık değerlendirme.